İlke, performans değerlendirmesi nedir?
Teşekkür ederim bu soru için Bilkis. Performans değerlendirme, kurumların çalışanlarının verimliliklerini ölçmeleri için kullandıkları bir argüman diyebiliriz çok uzun yıllardır. Bunun tabii ki birkaç çeşidi var aslında. Hedeflere koştuğumuz bir performans değerlendirme var. Buradan baktığımız bir çerçeve var. Bunun yanı sıra bir de bu hedeflere koşarken yolculuğumuzda nasıl ilerlediğimizle ilgili yetkinlik bazlı olarak baktığımız bir performans değerlendirme sistemi var.
Peki performans değerlendirmesinin süreçlerinden bahseder misin?
Tabii ki. Performans değerlendirme aslında öncelikle çalışana hedeflerinin verilmesiyle başlayabilir. Fakat benim görüşüm çok daha öncesinde başladı, işe alımla başladı. Yani aslında doğru çalışanı doğru koltuğa oturtmak, görev tanımlarını doğru belirlemekle başladığını düşünüyorum. Dolayısıyla da görev tanımlarımızla hedeflerimizin örtüşmesi gerektiğini de düşünüyorum. Hedefler verildikten sonra bu süreç içerisinde çalışanın hedeflere koşarken günümüz koşullarında değişen durumlara göre bu hedeflerde neredeyiz? Gerçekleştirebilecek miyiz? Yoksa burada bir sorun mu var? Yoksa artık o hedeften vazgeçtik, başka bir hedefe mi koşmak istiyoruz noktasında tekrar değerlendirmek gerekiyor.
Performans hedefleri nasıl verilmeli?
Performans hedefleri verilirken öncelikle görev tanımlarına uygunluğu, kişinin yaptığı işlerin sonuçlarına doğru giderken ulaşılabilir, ölçümlenebilir sonuçlar olması gerektiğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla da bu hedefleri verirken ki amacımız burada kişinin ulaşamayacağı noktaları değil, gerçekten o kişinin gerçekleştirebileceği ve kurumun da aslında kurum olarak gitmek istediği yere doğru da doğru orantılı olması gerektiğini söyleyebiliriz.
Performans sonuçlarını nasıl değerlendirmeliyiz?
Performans sonuçlarını değerlendirme noktasında öncesinde bu performans yolculuğunda neler yaptığımıza bakmak gerekiyor. Yani yılın başında verilen ya da bir önceki yılın sonunda verilen bir hedef bir sonraki yılın sonunda, yani sonunda değerlendirilirken aslında hayatın içerisinde gerçekleşen ve beklenmedik birçok şey olabiliyor. Kurum yönünü değiştirebiliyor, başka stratejik kararlar alabiliyor. Dolayısıyla da aslında performans sonuçlarını değerlendirmeden önce bir ara değerlendirme yapmak gerekiyor. Bu noktada bu değerlendirmelerin içerisinde vazgeçişler, revize etmeler söz konusu olabilir. Bunların sonucunda yıl sonuna geldiğimizde performans değerlendirildiğinde ortaya çıkan sonuçlar sadece hedef bazlı sonuçlar üzerinden değerlendirilmemeli. Kişinin bu sonuçlara koşarken yetkinliklerini nasıl kullandığı, çevresindekileri nasıl algıladığı noktasında dikkat etmesi gerektiği noktalarla ilgili değerlendirilmesi gerekiyor.
Peki performans değerlendirmesinin ne olduğundan, aşamalarından, nasıl sonuçlarını değerlendireceğimizden bahsettin. Süreç tamamlandı. Şimdi şirketler ne yapmalı?
Evet, artık elimizde bir veri var ve bunu nasıl kullanacağız aslında?
Dolayısıyla burada birçok yanılgı var. Bir çalışanın performans değerlendirmesinin sonucu beklentinin altında ya da çok daha altında bir sonuçla çıkmışsa çalışanla yolları ayırmaya gitmek noktasında işverenler çok cömert davranabiliyorlar. Halbuki bu yapılabilecek en son şey. Hatta yasada da böyledir. Alınması gereken en son karardır iş akdi feshi. Buna gelmeden önce o çalışanın gelişim noktalarıyla ilgili durumlarını, eğitimlerinin verilmesi, o kişiye bununla ilgili geri bildirim verilmesi ve gelişim sağlanması noktasında bir performans değerlendirme sürecinin daha geçirilmesi gerekir. Yahut çok başarılı bir sonuç varsa elimizde bu noktada ne yapacağız? Eğer kurum stratejik olarak bunu bir terfiye bağlıyorsa terfiyle ilişkilendirilmeli, zamla bağlıyorsa yani zamına bağlıyorsa zamla mutlaka ilişkilendirilmeli ki çalışanın bu konuda performans değerlendirmeye güveni her zaman devam etsin.